Balta buldum abi, baltayla vurdum.
Ah. Aldım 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 aldım. Onu da aldım abi.
Abi abi beni vurmayın, beni vurmayın. Abi güzel değilmiş.
Nerede nerede?
<laughs>
<laughs> Beni vurmayın diyor ya.
Kardeşim neden bana vuruyorsun? Kafama geldi.
Beni vurmayın.
<laughs> Ananı.
<laughs>
Abi ben şu an var ya.
Başkalarının vurduğu hiç aklına gelmedi herif. Beni vurmayın, beni vurmayın. <laughs> Beni vurmayın, beni vurmayın.
Adam ya resmen yalvardı yani.
<laughs> Ah, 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 ah.
Beni...
Bravo, helal olsun, bravo. Ölme sen, sen ölme kardeşim. yirmi bir canla yaşa, tamam mı?
Senden mi öldü? Polis arabası çalışıyor mu?
Arabamı bırakır mısın? Teşekkürler.
Çalışıyormuş ya.
Abi araba kendi gidiyor, kendi gidiyor. Alo. Lan dur. Abi dur. Lan dur.
Abi Taliban gibi o.
Araba dedik ki beni bu heriften kurtarın.
Abi beni ez...
<laughs>
Ege Tofaş'ıma binmek ister misin?
Ben, ben, bende var ikisinden de.
Ha o zaman alayım. Oha oha.
Oha içeride şurada.
Vur abi, vur abi.
<laughs> Gelin abi, gelin abi.
<laughs>
Oha!
Hadi hadi spin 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 gel abi.
Evet abi. Oha oha. Uçtum amına koy.
Hadi abi spin, hadi spin, hadi.
Kadar işsiz insanlarız ya.
<laughs>
Polis arabasına kafa attım işte be işte. İşte gerçek P K K.
Gerçi bir kanka. Sen bayağı çılgınsın ha.
Arabanın şeyi seksen bir kaldı yalnız.
Fuck the police. Ah kaldım burada.
Ananı, ananı, abi.
<laughs>
<laughs> Ya babam fark eder misin?
Birazdan ekran kartı ayağı alacak.
Ne güzel oğlum, ekran kartı kasıyor işte, birazdan level atlar.
Saklanmamız lazım. Kardeş eski yancıyız.
Ayda bana bak bana bak. Bu nasıl polis birader?
Bana geniş alan aç, ben döneceğim.
<laughs> Ne demek adam vurmak? Hayır abi, biz döneceğiz. <laughs> Bak bakayım karşıki dağlar cenderme mi abi?
Vallahi cenderme.
Surprise motherfucker.
Siktim hepini, gel buraya.
<laughs> Abi gelme. <laughs>
Ana Tokyo. Aç Tokyo Drift. Beyblade gibi üstüne bak.
Dur abi.
Uçak geçti.
Sen mi?
Galiba.
Nope. Kanser.
Ebe abi. G G. Lan!
Sen geri zekalısın, öldürdün beni. <laughs> Geri zekalı. Salak ya.
<laughs>